EXPO iki bin yirmi üç bizim için moral ve motivasyon açısından çok iyi oldu. Depremin ardında e, böyle insana moral aşıladı adeta. Aynı zamanda okur yazar buluşması ilk defa oluştu deprem sonrasında. Büyük bir acı yaşadık, kayıplar yaşadık. Bizim ayağa kalkmaya, moralmen yükselmeye ihtiyacımız var. Her şey tam anlamıyla düzgün gitmese de bu fuar bizim için önemli. Moral açısından, destek açısından, biraz e, psikolojik olarak da insanların toparlanması açısından iyi oldu. Güzel bir etkinlik. İnşallah devamı gelir. Maraş'ımız ayağa kalkar, daha düzgün olur. Ee, ne bileyim, yaralarımızı sararız inşallah. Acılarımızı unutamayız elbette. Kayıplarımızı da unutamayız. Ama bir nebze olsun biraz insanlar moral olarak yerine gelebilir belki. İnşallah bütün temennim e, bu organizasyonların devam etmesi, insanların da daha duyarlı olması. Yani e, acılar paylaşarak, sevinçler de paylaşılarak çoğalır. İnşallah daha güzel günler göreceğiz. Daha umutla bakmalıyız hayata. Güzel olacak inşallah. Herkese teşekkür ediyorum bu arada. on iki Şubat Belediyesi'ne, Kültür Müdürlüğü'ne ayrıca teşekkür ediyorum. Bu dönemde bu fuarı yaptıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, saygılar.